Selam Enes Batur günlük videolarına hoş geldiniz. Bir tek yüreğine inan, yüreğine inan. Uçan tekme atmaya başladım bir gaza gelip. Kendine gel. Sen karateci değilsin. Sen YouTuber'sın. Bu seride günlük hayatımda yaşadığım rastgele şeyleri koyuyorum. Siz de daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Önceki bölüm altı yüz bin like aldı. Manyaksınız. Yeni bölüm için bir beş yüz bin like bekliyorum. Hadi patlatın butonu. Şimdi burayı yakacağım. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk. Ne yapabilirim?
Sosyal medyada en çok beğendiğin, aşık olduğun influencer.
Senamiye Online.
<laughs>
Direkt söyledim, umurumda değil.
Umurumda değil. İşte böyle olun erkekler.
Lütfen bana D M at.
Seni engelleyecek.
Büyük ihtimal.
<laughs> Takip mi ediyordu? <laughs> Can, doğruluk mu cesaret mi?
Tabii ki doğruluk oğlum.
Ali biçimle kaça yatardın?
<laughs> beş bin dolara yatarım herhalde ya.
beş bin.
Ama sadece yatarım.
Ne kadara takılırsın?
<laughs> Tam bayağı girmeli çıkmalı diyorsun. yüz yirmi sekiz milyon dolara girer çıkarım bro.
Çok fazla değil mi oğlum?
Anladın sen onu.
<laughs> Mesut, Mesut'la kaça?
Bro Mesut'la yani bir şey diyeyim mi sana? Dünyayı ver bana yatmam.
Mesut ve Ali ile birlikte. Beraber.
Anasının ama bu nasıl soru amına koyayım ya?
Ya Can, doğruluk mu cesaret mi? Çabuk söyle. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk, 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 doğruluk.
Doğruluk. En son ne zaman öpüştün?
Dün.
<laughs> Yaren, doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Son ilişkin kimdi?
Ne alaka? <laughs> Söyleyeyim mi?
Söyle bana ne?
Söyleyemem ki.
Niye söyleyemiyorsun ya? Söylemen lazım, yoksa ceza var. Acı sos içeceksin.
Göre söyle. Aa, ben bunu söyleyemem.
O zaman acı sos içeceksin.
Tamam.
Dur bakalım.
Çok bu ama.
Söyle. İnsanlar söylemeni istiyorlar veya hiç. <laughs>
Şunu sorsa liste çıkarabilirim.
Çok kötüyüm şu an ben. Benim bile gözlerim acıyor.
Olabilir.
Sana çok kötü şeyler yapacağım.
Oha, gözlerini göster. Aa, bize bak, bize bak.
İçim yanıyor Enes şu anda.
Dök ağzına, dök ağzına.
Ama benim kadar içmiyor.
Tamam abi, ben öylesine içiyorum. Bana bir soru gelmedi ki.
Ve direkt cevapladı yani.
Of ya.
Mert'e şey dedim, sosyal medyada aşık olduğun kişi kim dedim. <laughs> Cevap verdi. Mert'le kafa topu iki oynayacağız fakat her golde bir pasta yiyecek. Gerginlik.
Oha, senin kafan kocaman oğlum.
Aa! Aa!
Ay ya. Allah kahretsin. Oha yani yavaştı oğlum.
Bir gözünü açsaydın.
Öyle.
Hayır hayır.
Abi.
Yavaş.
Yavaş.
Yavaş yavaş. Oğlum benim top niye vurmuyor topa karakter? Hadi bakalım.
Lan anam.
Ya ya.
Evet.
Ya Mert biraz oyna be.
Bu nasıl oyun? Tele ya telefonu da göremiyorum ben. Telefonum da krem şanti. <laughs> Telefonumu göremiyorum.
Hadi oyna.
Telefonum krem şantili.
Hadi iki kaleci çağırdım.
Ya nasıl gol oldu?
<laughs> Ay!
Aa.
Alev topu! Alev topu kaçtı.
Ya evet internet. Ya.
Ben kaç gol attım? Bir saniye. Bitti. Bu kadar. <laughs> Finalde birbirimize vuralım. Aynı anda.
Dur.
üç, iki, bir. Ulan! Telefona bak ya. iPhone on iki ne oldu? Güzel eğlendik. Bu arada minik de bir duyurum var. Kafa Topu iki Avrupa Şampiyonası boyunca her akşam maçın devre arasında yani yirmi iki kırk beşte iPhone on iki Pro, PlayStation beş, Amazon çeki gibi bir sürü hediye dağıtıyor ve çok güzel de etkinlikler düzenliyor. Ayrıca kupaya özel olarak hazırlanan etkinlikte ülkemizi seçerek Türkiye Ligi'ni üst sıralara taşıyoruz. Türkiye'yi destekliyoruz ve Türkiye'yi birinci yapıyoruz. Siz de Türkiye'yi seçin, Avrupa Kupası boyunca destekleyin ve Türkiye'yi birinci sıraya getirelim. Hadi oynayın. Aşağıdaki linklerden oyunu indirin ve hemen başlayın. Arkadaşlar olmaktan korktuğum yerdeyim. Şu anda yüz düğmeli kutudayım. Bu düğmelerin her birinde ya bir ceza ya bir ödül ya da çıkış var. Şu anda çıkışı bulana kadar bu kutunun içerisindeki bütün düğmelere basmak zorundayım. Ağlayacağım. İşte de celladım var. Ya yürü git.
Beni sıcaktan soğuğa, soğuktan sıcağa mezara koydun.
<laughs> Hayır hayır yapmadım ya. Yapmadım.
Lan beni çıkartsanıza. İmdat!
Dayan dayan dayan. Kafanı kaldır, kafanı kaldır.
Ölüyordum diyorum, gözüm karardı ya.
Arkadaşlar iyi bakın kendinize. YouTube'un rengi kırmızı. Ne geliyor? Aa! Aa, yumurta ağzına sıçayım. Saçıma döktü bir de ya. Tamam yeter yeter. Bir daha geliyor. Kırmızı. Kırmızılardan gideceğim. Çıkış kırmızıdadır arkadaşlar. Aa! Ben acı çekersem Mert zevk alacak. O yüzden acı çekmeyeceğim.
Acı çekmiyormuş gibi yapıyor. Şimdi birazdan neler atacağım.
Manga sıfır altı özel.
<laughs>
Legolardan oyun. Neyse basıyorum.
Sevdiğim bir şey geliyor. YouTube geliyor.
<laughs> Para. Arkadaşlar bu kutu güzelmiş. Videonun parası video çekilirken geldi. Paralarımı kulemin yanında saklayacağım. Burada. Basıyorum. Aa!
Kafası yarıldı. <laughs>
Ya niye her şeyi kafama atıyorsun?
Orada altında duruyorsun, ne yapayım?
Doğru.
Bak kırdı. <laughs> Çok kırdı da. Unutmuş. Oha nasıl kırdı manyağa bak. Böyle birbirine vurarak kırdı ama.
Güzel. Geçiyor. Ne oluyor lan? <laughs> Oo, fantazi biskolata.
Yarma.
Artı on sekiz YouTube içeriği, beni banlayacaklar bu saatten sonra. Meclise çağıramayacağım.
<laughs>
Meclis iptal. Küçük düğmeler. Küçük düğmelerde bence çıkış olması lazım. Mesela bak şu çıkış olabilir. Aa.
Böyle bilerek kafasına atıyorum.
Gözlük geldi. Allah razı olsun. Okey, gözlük işe yarar. Gel lan. Gel lan, senden korkan senin gibi olsun. Basıyorum.
Lan büyük konuşma lan.
Ne oluyor? Aa.
Adam beni ekti ya buraya.
<laughs> Ben bunun intikamını çok kötü alacak benden ya.
Bir gün Mert sen bu kutuya gireceksin. Bu kutunun yüzünde de çıkış olmayacak.
Dedi.
Basıyorum.
<laughs> Ben bunu bana dövüyorum ben burada.
<laughs> Adam bunu dövdü ya. Arkadaşlar yılmayacağım. Bereket bereket.
Kanka keşke ona basmasaydın.
Ne oluyor?
Bence saklan. <laughs>
Ne oluyor? Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
beş kilo bal.
Oo, ballı çikolatalı fantezi iyice ya. Bal, çikolata, toprak.
Bu bal çok iyiymiş lan.
Üstüme döküyor sonra yiyor sapık herif. Ya dökme dökme tamam yeter, cezamı çektim. Ne oluyor?
Al bakalım, hediye geldi sana.
Az siktir. Aaaa! PlayStation beş. Tabii içi boş. Herhalde kazandım. Video geliri yatıyor.
Bak enseye bak. Ensen çok kötü şu an.
Ne geliyor lan? Ay!
<laughs> Oha, bir anda boşa.
Kustum mu a**ına koyayım, ne yaptın ya?
<laughs> Bulamaça döndü.
Neye bastığımı da unuttum.
Bunu koydum. Buyur.
Aa, havlu geldi. Teşekkür ederim. Ne yapacağım bu havluyla?
Bilmiyorum. <laughs> Ödüllerin arasında vardı.
İğrenç ya, iğrenç ya. Şuna basmamışımdır. Ne oluyor lan? Aa, turşu geliyor. Turşu. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Isırıyor, yiyip de yolluyor turşuları pislik herif ya. Ben de yemek istiyorum. Ananı sik. Aa!
Kanka temizlen diye.
Ne temizlenmiyor ya? <laughs> Ya yürü git ya.
<laughs> Ne geldi? Vuramıyorum da kıyamıyorum. Yiğit gel sen de bunu.
Git git.
Bir daha bana laf edecek misin lan dışarıda? Lan lan hayır hayır. Gözlüğümü gör.
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Benim donum o. Taze yani, kokla bir. <laughs>
Aynı anda ikisine birden bassam. Hepsine bassam ya bir anda sonra koşmaya başlasam.
Bitti. Çıkış butonuna bastın. Buna bastın.
Çıktın mı?
Evet.
Ben buradan kalkmak istemiyorum. Kalkamam. İğrenç herif ya.
<laughs>
Sonra goblin çıkıyor sanki.
Harbiden doğumda da böyle kırmızı.
Gene Mordor'un goblinleri. Arkadaşlar intikam acı olacak. Bu sefer Mert'i mezara gömmeyeceğim. Mezarı sana gömeceğim. <laughs> Ya çekmeye git ya.
Enes şurada seni hortumla yıkasak mı?
Ya siktir git.
<laughs>
Bir tek yüreğine inan, yüreğine inan.
Nasıl s**tim onu ama? İntikam.